Kardeşler herkese selamlar, hepinize merhabalar. Ben Aker Hoca. Kardeşim sizlere bu yıl çıkan kitaplarımı tanıtacağım bu videoda. Dostlarım bu yıl tabii ki birden fazla kitabım çıkacak ama şu anda çıkan kitaplarım birincisi video ders notum, ikincisi K P S S soru bankam. Şimdi hadi gelin bu iki kitabın içeriğine bakalım. Hangi kitaplarım daha sonra çıkacak onları söyleyeceğim ama gelin sizlere merakınızı gidereyim. Öncelikle kitabın tanıtımına geçmeden önce kitap kapağını umarım beğenmişsinizdir. Ben önceki yıllara göre çok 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 beğendim. Çok şık oldu. Bence çok minnoş, çok da tatlış. Peki Aker Hocam, kitabın boyutu. Önceki yıllarda ders notunu küçük basardım. Ama bu yıl kitap boyutu gayet büyük oldu. Ve kitabın boyutu yirmi bir çarpı yirmi yedi santim olarak belirlendi. Ve şöyle göstermek gerekirse ki ideal bir soru bankasını üstüne koyduğumuzda şöyle bakınız, soru bankasından daha büyük bir ebatta olduğunu görüyorsunuz. Ki ders çalışırken sayfaları çevirdiğinizde de size gayet büyük bir çalışma alanı bırakmaktadır. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kitabımız dört renkten oluşuyor. Renkli, yani, yani gördüğünüz gibi renkli basım yaptık. Bu sayede de e, sizler ders çalışırken asla sıkılmayacaksınız. Gayet renkli ve cıvıl cıvıl bir içeriğe sahip olmuş oldu. Peki gelelim içeriğine. Hocam öncelikle şu dikkatimizi çekti. Ders notunun üzerinde K P S S, T Y T ya da M S Ü yazmıyor. Bu hangi sınavlar için geçerli? Kardeşlerim ben bu yıl bilerek üzerine sınav adı yazdırmadım. Çünkü Türkçenin K P S S, T Y T ya da M S Ü'sü olmaz. Türkçe tüm sınavlarda aynıdır. Yani K P S S'ye çalışan, T Y T'ye çalışan ya da M S Ü'ye çalışan hangi kardeşim varsa bu kitabı alıp rahatlıkla kullanabilir. üç sınav içinde uygundur. Bilginiz olsun. Şimdi Aker Hocam gelelim şuraya. Kitabın üzerinde bir Q R görüyorsunuz kardeşlerim. Şöyle yukarı alayım, sizler de rahat rahat görün. Bu Q R'a telefonunuzu yaklaştırdığınızda bir link çıkacak. Linke tıkladığınızda önünüze bir sayfa açılıyor. Bu sayfada K P S S oynatma listesi ve T Y T oynatma listesi iki tane sayfa açılıyor. Eğer K P S S çalışıyorsanız K P S S'ye tıklayın. T Y T ya da M S Y'ye çalışıyorsanız T Y T ya da M S Y'ye çalışıyorsanız T Y T'ye tıklayın. Tıkladığınızda ben T Y T'ye tıkladım. Önünüze YouTube oynatma listem ücretsiz olarak açılıyor. Burada videoları ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Ve videoları izlerken kitapla birebir uyumlu. Hangi sınavı istiyorsanız oraya tıklayıp izlemeye başlayabilirsiniz. Kitap az önce açtığım gibi video oynatma listesiyle birebir uyumlu olacak kardeşler. Bilginiz olsun. Peki hocam içeriğine bakalım mı? Şimdi içeriğinde hemen şöyle sayfayı çeviriyorum ve sizler için yazdığım çok güzel bir ön söz var. Ön sözün sadece şöyle son iki cümlesini okuyayım. Sınavların Ve hayattaki diğer zorlukların bir son değil, birer başlangıç olduğunu unutmayın. Başarının yolu belki de zorlu ama her adımda size daha fazla güç katacak bir serüvendir. Şimdi bu yolculuğa hazır mısınız? Elinizde tuttuğunuz bu kitap sizi başarıya bir adım daha yaklaştıracak. Unutmayın, büyük zaferler büyük hazırlıklar ister. Aker Kartal. Şimdi ön sözü geçiyorum, içindekiler. Kardeşlerim, Türkçe video ders notumuz dil bilgisiyle başlıyor. Ses, yazım, noktalama, yapı, yani videolarla aynı sıralama ve aynı şekilde. Daha sonra sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam ve bitiyor. Sözel mantık bu kitabın içinde yok. Sözel mantığı ayrı bir kitap yaptım. Hem videolarla uyumlu ders notu hem de çözümlü sorular olarak, yani konu anlatım ve soru bankası bir arada videolarla birebir uyumlu bir sözel mantık kitabı yazdım. O da hemen bu iki kitabın peşine çıkıyor. Yani sözel mantığı ayrı bir kitap yaptım. Çünkü sözel mantığı alanlar D G S, ales, K P S S sınavlarına hazırlananlar olacak. Sözel mantığı bunun içine koymadım. Ayrı bir kitap olarak çıkartacağım. Videolarla uyumlu ve soru bankası ikisi bir arada tek kitap olacak. Yine bu ebatta bastıracağım aynı şekilde. Kardeşlerim, kitabın içeriğinde ses bilgisiyle başlıyor. Konu anlatım bölümleri, videolarla birebir uyumlu, ağzımdan çıkan her kelime not olarak benim tarafımdan buraya eklendi. Hatta ve hatta, hatta ve hatta şöyle söyleyeyim. Bakın videolarda anlattığım kısa yolları bile yazdım. Bilmiş olsun. Mesela konuyu anlatırken diyorum ya videolarda. Atıyorum buradan soru çıktı. Onu da yine burada belirttim. Ünite bittikten sonra diğer üniteye geçmiyoruz. Üniteyi bitirdik. Diğer üniteye geçmeden ne yapıyorduk videolarda? Ö S Y M analizi. Ö S Y M analizini buraya da not olarak yazdım. Daha sonra etkinlik ekledim. Gördüğünüz gibi etkinlikler, etkinliklerin cevap anahtarları ve videolarda ne yapıyorduk? Konu, Ö S Y M analizi, peşine ünite sonu testler. Her ünitenin sonunda sekiz tane soru çözüyorduk. O sorular burada var. Daha sonra yazım kuralları yine aynı şekilde konu, yine aynı videolarda anlattığım gibi etkinlik, tabii ki Ö S Y M analizi var ve yine ünite sonu sorularımız. Bu şekilde devam ediyor. Aynı şekilde. Peki Aker hocam, atıyorum sözcükte yapı. Çalışacaksınız. Açtınız videoyu. Önce ne geliyor? Kök. Bakın kökü işlerken bakın tahtanın aynısı. Tahtaya ne yazıyorsam aynısı.
Kök, peşine ekler, peşine yapı bilgisi, renkli basım, sonra da ünite sonu testler, videolarla uyumlu. Ve kardeşler, ders notunda sizi şöyle bir sürpriz bekliyor. Dil bilgisini bitirdiniz. Geldik. Dil bilgisi bitti. Dil bilgisi bittikten sonra, hatta size burada bölüm yapmıştım. Hangi soruda ne aramalıyız? Dil bilgisindeki en büyük problem buydu. Dil bilgisi bittikten sonra ne demişiz? Şimdi kahveni al. Senin için hazırladığım karma dil bilgisi sorularını gel beraber çözelim. Ve bunu videolarda da ücretsiz sana çözmüştüm. Önce kendin çöz buradan. Daha sonradan videoyu izle. Ve daha sonra nereye geçiyoruz? Anlam bilgisine. Ve anlam bilgisi de bittikten sonra cümlede anlam, paragrafta anlam gibi bölümler bittikten sonra da yine sana ne yapmış oluyorum kardeşler? Mini bir test. Yani kırk sorudan oluşan sana güzel bir test hazırlıyorum. Bakın T Y T güncel sorusu, değil mi? Her güncelden aldım ve bütün testlerin cevap anahtarını da ders notunun sonuna iliştirdim. Olayımız bu kardeşler. Yani ders notu videolarla birebir uyumlu, konu anlatımı, ösym analizi, ünite sonu testler, bölüm sonu testleri, etkinlikleri ve renkli basım. Fiyatını burada söylemeyeyim, girin siteye bakın. Bir kahveden daha uygun. Neden? Arkadaşlar ben geçmiş yıllarda, yani iki bin yirmi dört yılında yüz T L'ye yüz soruda yüz T L'ye online kamplar açmıştım bu ülkede. Sizler de Allah razı olsun takdir etmiştiniz. Bir kitabı en ucuz ne kadara mal edebiliyorsak o kadara satmalıyız. Çünkü biz sizin cebinizdeki paraya değil, gönlünüzdeki sevgiye talibiz. Ve şu an ben iddia ediyorum ki en ucuz renkli basım ve bu ebattaki en uygun fiyatlı kitaplardan biri. Keşke daha ucuza mal edebilseydim. Sizlerle kitap linkini videonun altına bırakıyorum. Instagram'ımda da öne çıkarılanlar bölümünde var. Öne çıkarılanlar bölümüne tıklarsanız oradan da ulaşabilirsiniz. Gelelim soru bankasına. Şimdi kardeşler soru bankası bu K P S S. T Y T için soru bankamda önümüzdeki günlerde matbaadan çıkacak. Onu da sizlere tanıtacağım. K P S S soru bankam bu. T Y T soru bankam ayrı gelecek. Şimdi K P S S soru bankamda Q R'a tıkladığınızda yine K P S S videolarım önünüze açılacak. Burada kardeşler içinde konu özeti var. Göstereceğim. Açık uçlu sorular var. Konuyu pekiştirmek adına. Çoktan seçmeli sorular var. Tamamı çözümlü. Yani kardeşler şöyle. Bu Q R'ı okuttuğunuz zaman hem YouTube videoları açılacak hem de bakın bu kitap toplamda iki yüz şöyle yazıyor seksen iki sayfa. Ancak kitabın içinde çözümler yok.
Size şimdi ufak bir sürpriz. Bunu ilk kez yapıyorum bu yıl ve çok güzel oldu. Tıkladığınızda buraya, telefonunuzu okuttuğunuzda cevap anahtarı, yani çözüm kitapçığı P D F olarak cep telefonunuza iniyor. Yani çözümleri mevcut. Ayrıca, ayrıca bitmedi. Bitmedi. Bakın testlerin başında Q R var, gördünüz mü? Bu Q R'ları okuttuğunuzda ben ve Türkçe zümremizden her sorunun çözümünü videolu olarak dinleyeceksiniz. Yani video çözümlü. Hem cevap anahtarı, çözümler P D F olarak inecek, hem de her testin videolu çözümleri olacak. Yani bütün özellikler bir arada. E o zaman gelin kitabı tanıtalım. Kitabın içeriğinde yine size güzel bir ön söz bekliyor benim tarafımdan. Kardeşler, sözcükte anlamda başlıyoruz. Ses bilgisi, yapı, türler. En son sözel mantığı bitiriyoruz. iki yüz seksen altıymış, çok özür diliyorum. Şimdi kitabın özelliği. Açtığınızda önce konu özeti, sözcükte anlam. Yine dört renk basıldı. Önce konunun özeti. Size üniteyi güzel bir şekilde özetliyorum iki sayfada. Sonra açık uçlu sorular. Sonra, sonra geldim. Açık uçlu pratik sorular. Yine devam. Peşine testler başlıyor. Bunların cevabı birazdan göstereceğim. Kitabın arkasında. Tamam. Bütün pratik yollar, cevap anahtarları hepsi kitabın arkasında. Tamam mı kardeşler? Bunu merak etmeyin. Cevapları burada vermedim gözünüz kaymasın diye. Test açtınız. Kardeşler, sözcükte anlam birinci test. Zaten tıkladığınızda bunun çözüm P D F'i sizin telefonunuza inecek. O ayrı mesele. İnecek. Onda sıkıntı yok. Çözümler tek tek iniyor. Ve ayrıca ve ayrıca buraya tıkladığınızda ve ayrıca buraya tıkladığınızda sizlere çözüm kitapçığı haricinde bir de videolar gelecek kardeşler. O videoların içinde atıyorum üçüncü soruyu bizzat benden çözümünü dinleyeceksiniz. Sorunun çözümünü bizzat benden dinleyeceksiniz. Ve burada hemen şunu söyleyeceğim. Ekranda görünen benim tabii ki ama bir zümremiz var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane test var. Birinci testi ben çözüyorum. İkinci testi başka bir hocam. Üçüncü testi başka bir hocam. Yani bütün Türkçe zümresi farklı sesler, farklı yorumlarla komple bütün Soruları tek tek sizlere çözeceğiz kardeşlerim. Birinci üniteyi bitirdiniz. Geldiniz ikinci üniteye. Atıyorum cümlede anlam. İzlediniz videoyu. Açtınız cümlede anlam. Önce konuyu özetliyorum size. Arkasına açık uçlu sorular. Peşine testler. Q R'ları okuttuğunuzda çözümler direkt inecek. Ayrıca benim sesimden dinleyebileceksiniz. Bütün kitap böyle bu arada. Her ünite için aynı şeyi yaptık. Atıyorum sözcük türleri ya da ya da ya da işte noktalama işaretleri, konu özeti, açık uçlu sorular, çoktan seçmeli sorular, testler yahut da atıyorum işte yine göstereyim ses bilgisi. Hemen şöyle baştan açayım. Önce üniteyi özetliyoruz. Peşine pratikler, peşine testler okutuyorsun. Çözüm kitapçığı sana iniyor telefonla. Ayrıca sesli olarak benden de tek tek çözümlerini dinliyorsun. Kitabın en sonuna geldiğinde de burada yine ne görüyorsun güzel kardeşim benim? Sözel mantığı görüyorsun ve kitabı tamamlıyorsun. Bütün ünitelerin etkinlik, açık uçlu soruları ve cevap anahtarları, etkinlik çözümleri tek tek burada mevcut ve kitabımız sizlerle. T Y T Soru Bankası gelecek yine aynı formatta. A Y T Edebiyat Soru Bankası gelecek aynı formatta. Paragraf Soru Bankam gelecek aynı formatta ve Sözel Mantık kitabım gelecek. Kardeşler, yani bu yıl K P S S'de ders notu soru bankası, T Y T'de ders notu soru bankası, A Y T'de soru bankası. Bu arada A Y T soru bankası konu özetli soru bankası olacak. Yani ders notu ile soru bankası ikisi tek kitap olacak. Rahat ol. Sözel mantık, konu anlatım, soru bankası tek kitap olacak. Paragraf çok güzel oldu. Tüm sınavlara hitap edecek. Ve kardeşler bu yıl yanınızda olmaya devam edeceğim. Kendi YouTube'um, bu YouTube'a abone olun. Haftalık soru çözümleri atmaya başlayacağım. Ve nasip olursa Kasım'ın beşinden itibaren Instagram canlı yayınlarına başlayacağım. Ve uzaktan eğitimde sizlere ara tekrar ve yıl sonu kampları yapacağım. Ve bu kampları da yine en ucuz fiyata yapacağım. Unutmayın, ben sizlerin her zaman yanındayım. Bizim kazanacak bir sınavımız, gururlandıracak bir ailemiz var. Ve biz kendimize söz verdik. Başaracağız. Başarmak zorundayız. Ben şöyle derim hep. Yol güzelse yolun güzelliği yoldaşın güzelliğinden geçer. Benim yolum başarı. Yoldaşımsa sizsiniz. Yolun güzelliği sizin kalbinizin güzelliğinden gelir. Hepinize iyi çalışmalar.